Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetine doyum olmayan ve çatlamayan muhteşem cheesecake yani kasekuchen tarifimi vermek istiyorum. Türkiye'de de zannedersem peynirli pasta olarak geçiyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar e, tarifin TÜRKİYE'DEKI malzemelerini maalesef yanlış söylüyor. Açık ve net söylüyorum, çok yanlış söylüyorlar. Hem yurt dışında yaşadığım için hem oranın malzemelerinin tadını bildiğim için hem de Türkiye'de yaşadığım için arkadaşlar e, bu konuda benim tarifime odaklanmanızı tavsiye ederim. Gerçek cheesecake nasıl yapılır veya Türkiye'de, TÜRKİYE'DEKI malzemelerle nasıl yapılır? İşte bu tarifle hepinize anlatacağım inşallah. Bizler lezzetine doyamadık. Hatta ortalara doğru size bir sürprizim var. Kötü bir sürprizdi ama artık yapacak bir şey yok. Anlatacağım. Onu da sizlere anlatacağım. İnanın o kadar lezzetli, harika bir cheesecake ki çatlamayan, dümdüz kalan, üzeri böyle beyaz, muhteşem bir şey bu ya. Gerçekten bizler çok beğendik arkadaşlar. Tarifin malzemelerini info kısmında veriyorum biliyorsunuz. Hadi hemen bu muhteşem tarifin yapılışına geçelim. Cheesecake'imizin tabanı için yoğurma kabımızın içine yumuşamış tereyağımızı alalım. Sonrasında içine yumurtamızı ilave edelim. Devamında unumuzu ve şekerimizi ilave edip yoğuralım. Tarifimizin başında da belirttiğim gibi yurt dışında yaşayan arkadaşlarımız maalesef tarifin malzemelerini Türkiye'ye göre yanlış veriyor arkadaşlar. Magerquark veya quark Türkiye'de e, labne değildir. Kesinlikle labne değildir. Türkiye'de labne zaten var. Türkiye'de Magerquark süzme yoğurt yerine geçer ve aynı işlemi görür. Yani süzme yoğurtla Magerquark aynı işlemi görür arkadaşlar. Lütfen bu bilgiyi not edin ve kesinlikle e, quark yerine yani e, Almanya'daki quark yerine daha doğrusu Türkiye'de labne kullanmayın. Süzme yoğurt kullanın arkadaşlar. Evet, hamurumuzu da yoğurduk. Şimdi hemen hamurumuzu yağlanmış kalıbımızın içine elimizle bastırarak güzelce yerleştiriyoruz. Kenar kısımlarında e, yapmayı unutmuyoruz. Yani kenarına doğru böyle yukarıya doğru çekerekten düzleye düzleye şöyle güzel bir kase görünümü veriyoruz arkadaşlar. Böyle kenarları da olması lazım ki cheesecake'imiz güzel, daha böyle şık gözüksün.
Evet, alt tabanımız hazırdır. Şimdi içine dökeceğimiz sosumuz için çırpma kabımızın içine yumurtalarımızı alalım. Sonra içine sırasıyla vanilyamızı, şekerimizi ve limon suyumuzu ilave edip çırpalım. Yumurtalı karışım çırptıktan sonra devamında içine kremamızı, sıvı yağımızı, sütümüzü, labnemizi ve süzme yoğurdumuzu ilave edelim. Son olarak da içine bir paket vanilyalı pudingimizi ilave edelim ve güzelce çırpalım. Arkadaşlar hemen şurada bir şey söylemek istiyorum. Türkiye'deki pudingler şekerli olduğu için ben şekeri bir çay bardağı kullandım. Ama Avrupa'daki pudingler şekersiz olduğu için lütfen şekeri bir su bardağı kullanın. Evet, sosumuz hazırdır. Şimdi kalıbımıza dikkatli bir şekilde dökelim ve yüz altmış dereceli önceden ısıtılmış fırında yetmiş beş böyle seksen dakika arası pişirelim arkadaşlar. Fırının alt bölümüne lütfen su dolu bir kap koymayı unutmayınız. Cheesecake'imizin çatlamaması için bu çok önemli. Ve cheesecake piştikten sonra da fırının kapağını biraz açıyoruz ve kapalı fırında yirmi dakika daha cheesecake'imizi fırında dinlendiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de çatlamayan harika bir cheesecake elde edeceğiz inşallah. Cheesecake'imizi fırına verdik, pişirdik. Sonrasında da soğuttuk ve inanılmaz güzel çatlamayan bir cheesecake, dümdüz bir cheesecake yani karşımızda duruyor arkadaşlar. Benim başıma ne geldi burada biliyor musunuz? Onu da size söyleyeyim. Çocuğuma dedim ki sakın dokunmayın, son sunumunu çekeceğim cheesecake dinlendikten sonra. Gizlice gitmiş ve resmen cheesecake'i parmaklamış arkadaşlar.
Vallahi şoktayım. Halbuki biliyor yani dokunmaması gerektiğini, son halinin e, videosunu çekmem gerektiğini biliyor. Bilmesine rağmen çaktırmadan böyle kenarlarını şey yapmış herhalde, benim anlamayacağımı düşünmüş. <laughs> Üzüldüm biraz ama yapacak da bir şey yok yani. Neyse artık kalanıyla böyle sunumu yapacağım arkadaşlar. Kalıbımızı çıkartalım. Hemen şöyle güzel bir dilimle son sunumu yapmak istiyorum. Gerçekten dümdüz bir cheesecake size sunmak istedim. İnanılmaz da güzel oldu ama keşke şu parmaklama işi olmayaydı. Daha da güzel olacaktı. Ama yapacak bir şey yok. Bir de ne yaptı küçük oğlum biliyor musunuz? Uyuma numarası yapıyor. <laughs> Herhalde yani neden yaptığımı soracağımı bildiği için hemen gitti uyuma numarası yaptı. Evet. Şöyle güzel bir dilim alalım. Görüyorsunuz değil mi? Gerçekten inanılmaz güzel, harika bir cheesecake tarifi duruyor. Çatlamayan, dümdüz bir şekilde kabaran, üzeri beyaz olan. Benim şu o, kenar kısmı hafif kızardı ama o benim fırınla alakalı arkadaşlar. Çünkü benim fırın her tarifin ortasını çok yani fazla bir şekilde kızartıyor. O yüzden o tarafa yapacak bir şeyim yok. Şöyle nasıl kremsi bir cheesecake olduğunu size de göstermek istiyorum. Lezzeti, tadı, yani tam anlamıyla böyle bir bütün olarak muhteşem bir cheesecake. Mutlaka yapmanız gereken tariflerden bir tanesi daha şu an karşınızda duruyor. Ve ben kahvenin yanında üzerine de böyle karamel sosu çileyerek e, cheesecake'imi sizlerin huzuruna sunmak istedim. Karamelli de çok güzel oluyor. Vişne soslu da, çikolatalı da. Yani sos olarak ne kullanmak isterseniz onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir tarif. Evet, geldik bir tarifin daha sonuna arkadaşlar. Ben böyle bol karamelli çok seviyorum. Daha önceden de söylediğim gibi sos kısmı size kalmış. Hangi sosu seviyorsanız cheesecake'inizin üzerine onu döküp afiyetle tüketebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Lütfen tarifimizi böyle WhatsApp gruplarında falan arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayınız. Ne olur keşfete düşmem lazım arkadaşlar. Artık yani bunu hepimiz öğrendik. Keşfete düşmezsek tariflerimiz çöp oluyor. Ziyan oluyor. Yani bir ton emeğimiz çöpe gidiyor maalesef. O yüzden böyle bana bu konuda destek verirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden bu muhteşem tarif yapan herkese ama herkese de afiyetler olsun diyorum. Ve bir sonraki tarifte görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.